Değerli arkadaşlar, hepinizi saygıyla selamlıyorum. 2013 yılında yazmış olduğum "Arkadaş, sen zaferden değil, seferden sorumlusun" başlıklı köşe yazımı seslendiriyorum. İslam'ın kendine özgü bir medeniyet projesi vardır. Zira İslam insanoğlunun hem dünya hem de ahiret mutluluğunu hedefler. Dinin ortaya koyduğu ilkeler sadece dini konularla sınırlı değil, dünyevi hususlarla da alakalıdır. İslam dini sadece ahirete yönelik belli bazı ibadetleri değil, kulluğu emreder. Kaldı ki kulluğun içinde zaten ibadetler de vardır. İslam'ın insanların bilgi ve becerisine bırakılan bilimsel ve teknolojik gelişmelerde bile uyulmasını emrettiği dini ve ahlaki kurallar olduğu gibi hukuk, siyaset, ekonomi, uluslararası ilişkiler ve benzeri alanlarda da Müslümanlara nasıl davranacaklarını öğreten, emreden ayetleri vardır. Bu itibarla iman eden, ibadetlerini yapan ve ahlakını güzelleştiren bir müminin Allah'ın rızasını kazanması ve cenneti elde etmesi için yapması gereken başka görevleri olduğu da muhakkaktır. Nitekim İslam'ı tebliğ ve temsil, yeryüzünde barış ve adalet tesis etme görevi de tüm müminlerin omuzlarındadır. Bu da ubudiyetin içindedir. Bütün bu vazifelerin nasıl yapılacağı Kur'an ve sünnette en güzel şekilde açıklanmıştır. Dolayısıyla mümin dünyevi meselelerde bu iki kaynağın emir ve yasaklarını göz ardı edemez, ederse sorumlu olacağını bilmelidir. Diğer taraftan mümin mevcut şartlarda neyi ne kadar yapabiliyorsa onu o kadar yapmakla mükelleftir. Yapamadıklarını zamana, imkanların oluşmasına ve gelecek nesillere bırakabilir. Bırakmak zorundadır bazen de. Zira bir mümin zaferden değil seferden sorumludur. Çünkü Yüce Allah hiç kimseye gücünün yettiğinden fazlasını yüklemez. Herkese yaptıklarının karşılığını mutlaka verir. Yapması gerekenleri yapmayan, yapmaması gerekenleri yapan bunun cezasını ahirette çeker. Dolayısıyla bir mümine düşen görev yaptığı işin hakkını vermek ve elinden gelenin en iyisini, en mükemmelini ortaya koymaktır. Mümin attığı her adımın Yüce Allah'ın rızasına uygun olup olmadığına bakmak, hiç durmadan şeytanla ve şeytanlaşmış insanlarla mücadeleye devam etmek zorundadır. Şeytan içimizde, iblis içimizde şeytani ses olarak bize vesvese vermeye devam ediyor. Şunu artık bir öğrenin. Herkese sesleniyorum, tüm insanlığa sesleniyorum. Hala şeytanın nerede olduğunu bilmeyen bir adam Kur'an'ı ve sünneti zerre kadar anlamamıştır, anlayamaz. Bazı sorumsuz Müslümanların acele ederek her problemin bir an önce çözülmesini istemeleri, bunu yapmayanları haksız, yersiz ve zamansız bir şekilde suçlamaları yanlıştır. Bu yanlışı 1400 yıl önce yapan Müslümanlar olduğu gibi günümüzde de hala yapanlar vardır. Çünkü böyle gelişigüzel konuşanlar aceleciliğin şeytandan, teenniyle hareket etmenin ise, yani bir işi acele etmeden iyice düşünerek temkinli ve ihtiyatlı yapmanın ise Rahman olan Allah'tan olduğunu artık bilmeleri, öğrenmeleri gerekir. Çünkü Peygamberimiz bunu böyle haber veriyor. Acele etmek şeytandan, teenniyle hareket etmek Rahman'dandır. Eğer bu hadisi, bu uyarıyı doğru düzgün anlamazlarsa şeytan ve taraftarların elinde büyük kozlar verirler. Uzun vadede Müslümanların kazanımlarını kaybetmelerine yol açarlar. Mekke dönemiyle Medine döneminde Peygamberimizin yaptıkları bir midir? Şunu bile, bu ikisi arasındaki farkı bile anlamayan İslam alimi olamaz. İyi bir mümin olamaz.
Sonuç olarak bir mümin öncelikle İslam'ı bir bütün olarak iyice öğrenmeli, Hz. Peygamber'i iyice tanımalı ve onu gerçek anlamda kendine rehber edinmelidir. Elinden gelenin en iyisini yaptıktan sonra sonucu Yüce Allah'a havale etmelidir. Zafere bir an önce kavuşmak ve kendine pay çıkarmak arzusuyla egosuna yenik düşerek hırsla, öfkeyle kontrolsüzce büyük hatalar işleyen, İslam toplumunun ciddi tehlikelere sürüklenmelerine neden olan kişi, mümin de olsa çok büyük bir yanlış yapmış olur. Daha büyük hedefler ve zaferler için hazırlık yapmayan, gerektiğinde geri çekilmesini bilmeyen ve güçlenerek tekrar gelmesini, dönmesini bilmeyen, buna zemin hazırlamayan, uzun vadeli planlar yapmayan ve bu konuda küçük düşünen Müslümanlar Hazreti Peygamber'i gerçek anlamda örnek almış olamazlar. Çünkü sonuçtan değil süreçten, zaferden değil seferden sorumlu olduğunu unutanlar Kur'an ve sahih sünnetin ilkelerini hiçbir zaman doğru anlayamamışlardır diyorum. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.